Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Malum bugün e, birinci slotta gördüğünüz gibi lig bitti. E, yeni lig kuracağım arkadaşlar. Fransa Ligi. Fransa Ligi'ne katılım için yine e, bu videonun altına katıldım menajer ismi olarak yazabilirsiniz. E, öyle çekil, yarın çekiliş yapacağız. Fransa Ligi'ni yapacağız arkadaşlar bu sefer ligimizde. E, yani dediğim gibi katılım zaten çok basit. E, neydi onun adı? Katıldım. Menajer ismini yazıyorsunuz ve lige katılım sağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden katılacak olan arkadaşlara başarıları dileyip e, asıl videomuza gelelim. Şampiyonlar Ligi'nde dün video çekememiştim işten dolayı. E, bugün son maçlar oynandı ve e, tur yeni turlar başladı arkadaşlar. Ligler bitti, gruplar bitti. Bakalım kimler ne yapmış, beraber görelim hızlı hızlı. Ondan sonra yine şu şeye e, ne onun adı? Fransa Ligi ile ilgili konuşmaya devam. Bugün şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle gelelim. Şöyle. Heh. Buradan daha çabuk gidelim. Evet. Şimdi e, ben bugün Lille'i üç bir yendim. Ajax'ta üç sıfır Valencia'yı yenmesine rağmen turlayamadı. Valencia ile ben çıktık arkadaşlar. E, Real Paris Saint-Germain üç bir Galatasaray'ı yendi. E, Pa- Kulüp Brugge'de Real Madrid'de sıfır sıfır kalarak Real Madrid buradan çıktı arkadaşlar. Paris Saint-Germain'le Tottenham zaten çıkmıştı. Pardon, Bayern Münih ile Tottenham zaten çıkmıştı. Olympiakos'ta berabere kaldı gördüğünüz gibi. Ee, bu arada Gabriel Jesus, onu tebrik ederim. Gayet güzel performans sergiledi. Tamamen şanssızlıktan elendi bence. Ama olsun, her şey bir tecrübedir arkadaşlar. Burada da e, Dinamo Zagreb evinde Manchester City yendiği halde ikisi beraber çıktı arkadaşlar. Zaten herhalde Dinamo Zagreb birinci, Manchester City ikinci olarak çıktı. Ben de grup birincisi olduğum için Manchester City ile karşılaştım. Zaten birazdan bakacağız eşleşmeler nasıl oldu. Burada George Hagi ile e, Ferhat Ateş veda etti arkadaşlar. sıfır sıfır kalmış adamlarda. E, burada Juventus'un çıkma şansı vardı. iki sıfır yenseydi. üç sıfır yenildiği için o da çıkamadı. Atletico Madrid zaten bir sıfır yendiği için ilk Bayer Leverkusen'le beraber tur atladılar. Gördüğünüz gibi burada zaten Napoli'nin hiçbir şey kalmadı. Burada da e, Salzburg'un ikide iki yapması lazımdı. Dün yendi, bugün de yendi arkadaşlar. ikide iki yaparak o da turu geçti. Liverpool'la beraber tur atlayan takım oldu. Burada burası zaten ölüm grubuydu arkadaşlar. Burada Barcelona, Bayern, e, Borussia Dortmund, Inter Milan ve Barcelona arasında bir çıkma yarışı vardı. Kim yenerse o çıkacaktı. Inter yendi. Inter yendiği için Inter'le beraber Borussia Dortmund beraber çıktılar arkadaşlar. İkisini tebrik ederim. Elenen arkadaşlar tebrik ederim. Gayet güzel bence ligler oldu. Yani ligin son haftasına kadar kopma olmadı. Burada da e, Leipzig yenildiği halde tur atladı arkadaşlar. E, Benfica da tur atladı. Şimdi kime kim gelmiş bir beraber bakalım. Kim kime dumduma bakalım.
Bana Manchester City geldi. Ee, kardeşim zaten yazmıştı. Şimdi biraz da onun mesajına bakacağım. Bayern Münih ile Dinamo Zagreb denk geldi arkadaşlar. Ee, Borussia Dortmund'la Tottenham, Liverpool'la Inter Milan, Leipzig'le Salzburg. Gene burada mesela eşit bir eşleşme var Leipzig'le Salzburg arasında. Ee, Atletico Madrid'le Benfica, bu zorlu bir maç olacak arkadaşlar benim tahminimce. Real Madrid'de Bayer Leverkusen, burada sıkıntılı bir maç. Valencia, Paris, güçlü Paris Saint-Germain karşısında ne yapacak? Soru işareti. Burada kimin tur atlayacağı inanın belli değil. Hani kim kimi yener cidden kimse bilmiyor. Bakalım tur atlayanlar kim olacak? Geçenler kim olacak? Yani ee, bence güzel bir Şampiyonlar Ligi oldu. Şöyle göstermek gerekirse lig tablolarına bakalım. Ben on bir puanla birinci oldum. Dün Valencia beni yenmişti. Dakika doksanda yine üç iki, iki ikiydi, üç iki yendi. Ee, burada da bağlantı koptu falan filan gitti yine. Şimdi bu videonun en güzel yerinde bu oldum yani. Ne güzel ligleri dolaşacaktık. Neyse arkadaşlar, büyük ihtimalle bu girmeyecek. Bu hatayı sürekli verecek. Bilmem size de oluyor mu? Arkadaşlar dediğim gibi bu lig, Fransa Ligi kuracağım. Ee, bu slotun, bu videonun altına mutlaka katıldım ve menajer ismini yazarsanız, dediğim gibi şimdi ben buna bastıkça bu hep aynı hatayı verecek. Kapatıp yeniden açmamı istiyor. Hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Katıldım. Yazmanız, menajer isminizi yazmanız yeterli. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yarın çekilişimiz olacak. Hayırlı akşamlar.